Evet, yani burada bir kişiden bahsediliyor. Onun bir takım özelliklerinden, oyundaki kişiyle alakalı. Ama her şeye rağmen onu yok saysalar bile kendi yolculuğuna devam ediyor. Belki boksla, belki çalışmalarıyla. Dışarıdan bakıldığında o kişi yetenekli ve aynı zamanda emek sarf ediyor. Ben bu hikayeyi gördüğümde, oyunu izlediğimde çok duygulandım. İnanılmaz duygulandım. Peki ben buraya neden geldim? Mesela işitenler de burada. Onlar da bu oyunu izledi ve ne olduğuyla ilgili bir fikir sahibi oldular. Evet, oyun işaret diliyle oynandı, mimikler vardı, dans edildi ve rol çok iyiydi. Örnek veriyorum. Sağırlara göre yüz ifadeleri bir sanatsa boks da belki bir sanat ya da buradaki bir oyun da sanat. İşitenlere duygularını sordum. Onlar da çok duygulanmışlar. Ve sağır sanat ya da işaret sanat, konuşanların sanatı hep beraber güzel oldu. Ben de çok duygulandım. Ellerinize sağlık.